Bu çeşmeden gece boyunca su aktı. Nedeni de muslukların çalınması. Görüntüler Bartın'dan. Bartın'ın birçok noktasında kaynak suyunun aktığı çeşmeler bulunuyor. O çeşmelerden Bartınlılar su alıyor. Ancak sabah su doldurmak için çeşmelere giden vatandaşlar büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü çeşmelerdeki musluklar çalınmıştı. Hemen belediyeye haber verildi.
Burada bu mahallede hırsız mı var, ney var? Kaç sefer amcayı taktı, taktı buraya. Sonra da biz Almanya'ya gidince belediye gelip bunu takmış. Bunlar neden sökülüyor? Neden alınıyor?
Belediyeden yapılan açıklamada ara sokaklarda bulunan 50 çeşmenin musluğunun çalındığı belirtildi. Muslukların pirinç dökümü olmasının hırsızları cezbettiği kaydedildi. Çalınan muslukların yerine yenileri takıldı. Şimdi polis güvenlik kameralarının bulunmadığı sokaklarda muslukları kim ya da kimlerin çaldığını araştırıyor.